Bunlar bende kaldı.
<laughs> Bende kalan da sağlam değil ki. Ama bunu yapıştıracağım ben. Bayrama yetiştiririm sana.
Tamam. Ben onu götüreceğim ama şey.
Evet. İnce çalışmam gerekiyor.
Bir de dedim ya şey yapalım. Ben onun sizin hani bir kalemle bir çaresini bulurum. Ya içine bir yerine.
Hı hı. Yok, onun boyasını halledeceğiz.
Tamam.
Buluruz yani.
Tarihiyle beraber yazdığımızda.
Hı hı. <laughs> Neydi bunun adı?
Bulun mu?
Hı.
Hiroşima Nagasaki. Öyle bir park var Almanya'da.
<laughs> Öyle mi?
Japonların yaptığı, içinde üniversitesi olan çok büyük bir alan. Oradan geldi aklıma park yani.
Evet.
Bunun adı
Kint. Kintsugi.
Kintsugi.
Evet.
Evet.
Evet. Suzuki gibi bir şey oldu.
Evet.
Kintsugi.
Sucuk içi. Evet.
Evet.
Kintsugi.
Neydi? Kırılan ve dağılan ama sonra toparlanan ve onarılan şeylerin hiç kırılmayan, hiç dağılmayan şeylere ya da insanlara göre daha değerli olduğunu
Evet. Bizim bunu nereden okumamız gerektiğini de söylemiştiniz.
bir
Aslında biz bunu nereden bilmeliyiz?
Duha suresinden çoktan bilmeliydik.
Duha suresinden.
Aslında bütün Kur'an öyle söylüyor da Duha'da kristalize biçimde söylüyor. Düştün ya, bir de kalkmayı öğrendin artık. Bundan sonrası senin için daha hayırlı olacak.
Evet.
Düşmemiş adamdan kork yani çiğdir, koftur, sığdır. Sınanmamış bir ahlaktır o yani.
Ve hepsidir. Evet.
Tat vermez. Vermez yani.
El ne bilsin karşılıksız yar oldum.
Söyle söyle.
El ne bilsin karşılıksız yar oldum. Bir de bu söylediğiniz duyguyu bende oluşturan türkü şey. Girebilsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadığım ele karşıdır.
Ah ah ah. Ele karşı.
Yani Candan İleri türküsünde. Ziyaret olmuşsun, kurban istersin. Kurban bulamadım candan ileri.
Vallahi doğru.
Batılı toplumlarda filmlerinde geçer iftar sofrasında insanlar ama hani kan akıtmak lazımdır. Doğuda, şarkta, mağrıpta, bu tarafta adaktır, kurbandır ve bunu durumu iyi olanlar ziyaretlere giderler. Kıymetli yerlere. Orada keserler fakir fukaraya, burada ikram edelim derler. Adam da sevdiğine diyor ki sen de ziyaret olmuşsun. Ziyaret dediğimiz işte bizim o Mardin Diyarbakır arasındaki Sultan Şeyhmus gibi.
Hmm. Hı hı.
Sen de ziyaret olmuşsun ve bir de kurban istiyorsun. Ben de kurban bulamadım candan ileri.
Evet.
Bizim pencereler yele karşıdır. Bizim pencereler yele karşıdır. Candan ileri türküsü bilirsiniz.
Muhabbet dediğin karşı karşıdır.
Böyle tınısını bilirsem yani duyabilir miyim? Var mı öyle yeteneğin var mı?
Bizim pencereler yele karşıdır.
Oo, tamam, şimdi oldu. Devam et.
Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Girebilsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadığım ele karşıdır. Karşıdır, ele karşıdır.
Kar. Karşı. Güzelmiş be. Hatırladım. Yani sözü saz taşıyor ya.
Melodisiyle olduğumuz.
Evet. Evet.
Keyifli olduğumuzda müziğin sadece ritmini dinlermişiz. Üzüntülü olduğumuzda sözleri dinlermişiz.
Evet. Ben demek hep keyifliyim.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Sözlerini hatırlamıyorum. Ama ah bu şarkıların gözü kör olsun.
Gözü kör olsun.
Yani demek ki gerçekten yani kör olasıcaymış yani. <laughs>
Evet. Neler hatırlatıyor diye.
Evet. Unuturdum. O sen ziyaret olmuşsun.
Kurban istersin.
Sonra canımdan gayrı.
Kurban bulamadım candan ileri.
Şimdi Fihi Mafih'te bir ayna hikayesi vardır.
Hı.
Anlatılır. Yusuf Mısır'a aziz olunca tabii herkes kendince bir hediye götürür. Kimisi tarak, kimisi saat, artık neyse değerli bildiği testi. Onu götürürler. Birisi var ki ayna götürür Yusuf'a. Der ki Mısır'ı aradım, taradım, Mısır'da senden daha değerlisini bulamadım. Ben sana seni hediye ediyorum. Al bu aynaya bak der. Galiba bu aslında sonunda, en sonunda Rabbimizin bize diyeceği şey. Ben sana seni cennet yapıyorum, ahiret yapıyorum. Al bakalım. Mehmet Ercan'la yaşa. Senai ile yaşa. Cennet midir, cehennem midir sen karar ver. Ayna. Yani atların söylediği de o zaten Simurg'la. Yani hepsi bir cehd ortaya koyuyorlar. Bütün engellerden geçiyorlar, geçiyorlar, süzülüyorlar. En sonunda 30 kuş kalıyor ve o 30 kuş geride bıraktıkları kuşların bütün o sınamalarından geçtiği için 30 kuş olma, Simurg olma hakkını kazanıyorlar.
Ayna.
Evet. Kişinin sevdiğine hediyesi.
İnsan. Evet.
Senden daha güzeli yok. Al da bak.
Al sana. Evet. Şey de öyledir mesela. Mesnevi'de geçen hikaye, hani Rumlar ve Türkler yarışıyor ya da Çinliler ve Türkler yarışıyor. Çinliler işte bir duvara böyle çok acayip güzel bir resim çiziyorlar. Aylarca uğraşıyorlar, aylarca uğraşıyorlar. Arada perde var tabii. Diğer duvara da Türklerin resim yapması gerekiyor. Biraz Türkler lehine de Türkler mi oradakini bilmiyoruz tabii ki. Her neyse. Arada şöyle bir perde var. Yani kim kimin ne yaptığını bilmiyor. Ama Çinlilerin çok güzel resim yaptığından haberleri var. Onlar da o resmi geçecek bir resim yapmak yerine sadece o duvarı parlatıyorlar. Cilalıyorlar, cilalıyorlar, <laughs> cilalıyorlar.
Sürekli cila diyorlar.
Evet, o kadar. Sonunda perde bir açılıyor. Evet, Çinlilerin yaptığı çok güzel gerçekten. Ama onun karşı duvara düşen yansıması ondan çok çok daha güzel bir derinlikte.
Çinlilerin yaptığı resim onların yaptığının yansıması oluyor.
Tabii, yani Türklerin duvarı parlatmaları, ayna halinde getirmeleriyle onlar <laughs> yarışmayı kazanıyor.
Evet.
Ayna olacaksın. Sevdiğine, sevgiline, Rabbine. Ben sana ayna sunmaya geldim işte. Olabildiğince lekesiz yaptım. Leke illaki olacaktır.
Evet. Açalım mı?
Daldın.
Dediklerinizi düşünüyordum.
İyi, güzel.
Yani ben birine ayna olsam ona yansıtacağım ne olur diye kendi muhasebemi yaptım o anda aslında. Yani benim elimde bana dair ne var? Ben hani ne kadar ederim?
Teşekkür ediyorum. Ben neredeyse 20 gündür bunun farkındayım.
Benim nerede olduğumun mu?
Bana ayna oluşun.
Ha, estağfurullah. Ya umarım iyidir.
Teşekkür ederim. Bu Londra şehrinde bir duvarda. Çocuk ve balon.
Çocuk ve balon. Evet.
Evet. 2002 yılında yapılmış, hala var ve ara sıra boyası tazeleniyor soldukça. Ancak bu
Realde de şu böyle mi? Aynen bu.
aynen böyle. Böyle.
Oraya hiçbir şey yazmıyorlar.
Yok, hayır, yok. Süslemiyor da. Güzellik şu. Çocuk siyah beyaz, hayali balon, renkli bir kalp şeklinde.
Aa, ben niye hiç fark etmedim onu?
<laughs> Evet.
Renk körü. Ha.
<laughs> Güzel. Şurada ne yazıyor?
Okuyamadım ben de.
Doktor bir şey mi yazıyor bilmiyorum ama.
Ha, bu sonradan yazılmış olmalı.
Evet.
Yani duvarları değerlendiriyorlar.
Bizde o hani hatırlarsınız fıtık ameliyatı yapılır hani yazıyorlardır ki şehrin her bel fıtığı tedavi edilir diye.
Ha, evet, bel fıtığı. Evet. Evet, evet. Var orada. Şimdi muhtar adayları falan da yazıyorlar.
Evet.
Şimdi bu resimlerin kendisi ilginç. Ondan da ilginç olanı ressamının meçhul oluşu.
Hı.
Banksy diye bir adamdan bahsediyorlar. Bugüne kadar 2002'de bu yapılmış. Banksy kim bilinmiyor. Birinin olduğunu falan tahmin etmişler ama hayır o ben değilim demiş. O da net. Ancak aktivist, protest bir ressam. Yani kapitalizmin ikiyüzlülüğünü yer yer ortaya koyuyor mesela. Şimdi bu Londra'da bir duvarı süslüyor. Hala var. Ama bu Banksy Gazze'yi, Kudüs'ü, Bethlehem. Neydi? Bethlehem, Beytullahm.
Onu işlemedik hocam. Hı.
Beytullahm biliyorsun. Hazreti İsa'nın doğduğu yer Beytullahm, Bethlehem deniyor. İsa Aleyhisselam'ın doğduğu şehirde de bir resmi var. Epeydir o duvarda. Görmek ister misin?
İsterim.
Bakalım arkandan mı gelecek? Ben mi göreceğim önce? Bakacağız. Evet. Beytüllahm'a da Banksy, o meçhul ressam, benzer bir resim çiziyor.
Yansıtacaklar.
Duvara çiziyor. Bugünkü işte kendilerine devlet diyen, gizli yapıyor, kimsenin gördüğü yok ama çok şahane bir gol atıyor.
Ve bunları gizli yapıyor tabii yani. Gizli yapıyor bunları.
Evet.
Mehmet abi fotoğrafı yansıtalım mı?
Nerede bizim fotoğrafımız? Evet, Beytüllahm fotoğrafı. Allah Allah.
Ha, geliyor dediler değil mi? Tamam.
Geliyor. Yeniden mi yapıyorlar? Banksy mi bekliyor? Ha.
Ha, geldi.
Ha bak senin arkanda. Şöyle görebiliyor musun?
Evet, şimdi görüyorum.
Bu meşhur, zulümleriyle meşhur, çok iyi giyinmiş, miğferiyle sokakta dolaşan, aşırı silahlı ama ödlek, o ismi lazım olmayan devletin, terör devletinin askerleri. O da işgalcilerin.
İşgalcileri.
O da Filistinli bir kız çocuğu. Ne yapıyor bak?
Onu arıyor.
Onu evet duvara dayamış.
Kız çocuğu o terör devletinin işgalci askerini duvara dayamış, üstünü arıyor.
Evet. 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 Adam mısın sen diyor ya da burada insan yok. İnsan bulmaya çalışıyor bunun içinde. Sadece üniformasından, miğferinden ve silahından ibaret ki Banksy.
Baksi mi demiştiniz? Banksy.
Banksy böyle güzel bir adam. Hani çizdikleri güzel, Çizen de apayrı bir güzel. Böyle vicdanlı olan çok sayıda insan var yeryüzünde. Bu Gazze olayı hiç lamıcım yok, tartışmasız. Dünyada kendi devletlerine, kendi rejimlerine, demokrasiye vesaire, kendi seçtikleri politik liderlere güvenen insanların elinin boşaldığı, hayal kırıklığı yaşadıkları bir deneyim oldu. Dolayısıyla bundan sonrası asla bundan önceki gibi olmayacak. وَلَلْ آخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Bundan sonrası bundan öncekinden daha güzel olacak.
Yani yeryüzünde en çok dalgalanan bayrak olmuş. Filistin bayrağı.
Çok şükür. Evet. Hani ufacık o Gazze şeridi bizim İstanbul Havalimanı'nın alanı var ya, onun 5 katı kadar bile yok.
Evet evet.
Ve orada evet, yani 2 milyon insan sıkış tepiş, o kadar sıkışıklığın içinde ama mutlu mesut yaşıyor.
Semtlerimiz var o kadar olan. Bahçeliler gibi, Bağcılar gibi.
İlk gün gösterdiğimiz fotoğrafı hatırlıyorsun 2002'de.
Evet.
Yani yoksullar ama yüzlerinde o muhteşem tebessüm hep var. Hiç eksilmiyor. Afrika'ya gittim ben, orada da görüyorsun onu. Yani evi yok. Bir toprakta oturuyor ama evet.
Fakir ne demek orada görünüyor.
Yani fakir kelimesi utanıyor kendinden.
Hindistan'da da var mesela.
Ama tebessüm fukarası değiller. Yani bir aileye belki o ayı yarısını geçirebilecekleri bir miktar yardım yapılıyor. Kumanya yardımı yapılıyor. Gidince <laughs> gördük. Meğer o mahalleyi o yardımlarla o aile besliyormuş bak. Kendilerine verilen zaten onlar.
Ancak 15 gün yetebilecek olan.
Aha. Bütün mahalle onlar üzerinden seviniyormuş. Kaybettiğimiz şey o infak işte, o vermek.
Yüzdeliklere vurulduğu zaman da ortaya çok facia şeyler çıkıyor. Yani işte %90'ının %10'u için aslında bütün dünyada bu çabaya katlanmak zorunda kaldığına ilişkin. Bir de öyle bir ayda ki şimdi hani çok şükür biz bunu İslam'la şeref bulmuş insanlar olarak konuşurken hani infak nedir, fitre nedir, zekat nedir, sadaka nedir, yardımlaşma nedir diye. Ya kıymetli abi bunlar da yoksa zaten hani o zaman neye var oldu ki hani ne kaldı?
Nedir yani insanın yani derisi kullanılmaz, eti yenmez. Ne? Ne olur insandan ya?
Hani değilsen ben dahi olmasam olur. Hani sevda meselelerinde böyle bir şey vardır. Sen olmazsan olmaz. Yok değilsen ben dahi olmazsam olur. Bu konu oraya çıkıyor. Yani olmasam ne olurdu ki? Şu saydıklarımız olmasa diye.
Evet, Filistin'in Beytüllahim duvarı böyle.
Biliyorsun Bethlehem diyorlar. Beytullahm demek. Beyt Lahm. Yani İsa'nın doğum yeri. İsa'nın doğum yerinde bugün İsa Aleyhisselam ise gözünü açamaz, bombalanır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.